Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size soslu bir balık tarifi vereceğim. Öncelikle sosunu yapacağız. Yarım çay bardağı su, yarım çay bardağı zeytinyağı, iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, iki diş de sarımsağımız var. Öncelikle sosunu yapıyoruz. Bunları şöyle bir beş dakika bekleteceğiz karıştırdıktan sonra. Bunu beş dakika beklemeye alıyorum. Sosumuz bekledi. Artık balığımızı, patatesimizi, soğanımızı soslayabiliriz. Bu arada fırını açtım iki yüz derece alt üst. O da bu sırada ısınıyor. Şimdi malzemelerimizi sırayla soslayacağız. Önce soğanlarımızı. Bir tane soğan var doğranmış. Sosumuzun içine alıyorum. Karıştırıyorum. Tepsime koyuyorum. Tepsimin kenarlarına koyuyorum. Ortaya balığı koyacağım. Şöyle. Patateslerimi alıyorum bu sırada. Şöyle patateslerimi aynı şekilde sosluyorum. Her yerine gelecek şekilde. Bunu da tepsimin kenarlarına diziyorum. Şimdi balıklarımı soslayacağım. Şöyle direkt sosun içine batırıyorum. Şu şekilde. Diğerini. Defne yapraklarımız var. Bunları da balığın iç kısmına yerleştiriyorum iki tanesini. Diğerinde. Şöyle diğer ikisini de şöyle başına sonuna koyacağım. Kalan sosumuzdan balığın içine de koyuyorum. Diğerine de.
İki tane limonum var. Onları da üstüne bırakacağım. Kalan sosumu tüm malzemelerin üstüne gezdireceğim. Balığımı önceden ısıtılmış iki yüz derecede fırında yaklaşık yarım saat pişireceğim. Piştiğinde patatesler yumuşamasından anlayabilirsiniz. Balığımızı fırından çıkardım. Servise alacağım şimdi. Yaklaşık kırk dakikada pişti. Balığımız yemeğe hazır. Yapanlara afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.